Rüyada kovalanmak. Rüyada kovalanmak, genellikle korku, endişe ve kaçma isteğinizin dışa vurumudur. Bu rüya, hayatınızda sizi rahatsız eden, baskı yapan ya da sizi korkutan durumlarla baş etme ihtiyacınızı ifade eder. Kovalanmak, aynı zamanda bilinçaltınızın sizi bu olumsuzluklardan kurtulmaya ve kendinizi korumaya çağırdığına işarettir. Korkularınızla yüzleşmek ve onları aşmak için bir fırsat sunar. Bu rüya, korkularınızla cesurca yüzleşmeniz ve onlarla başa çıkmanız gerektiğini vurgular. Kendinizi savunmak, sınırlarınızı belirlemek ve olumsuzluklardan uzak durmak için harekete geçmelisiniz. Rüyayı gören kişi, içsel güç ve kararlılıkla korkularını yenmeli, özgürlüğünü yeniden kazanmalıdır. Bu süreçte destek almak ve kendinize şefkat göstermek önemlidir. Gelecekte, korkularınızla başa çıkmak ve hayatınızı kontrol altına almak için adımlar atmanız gerekebilir. Bu rüya, zorlukların sizi yıldırmaması ve mücadeleci olmanız gerektiğini hatırlatır. Cesaretinizi toplayarak, sizi rahatsız eden durumlardan uzaklaşabilir ve daha huzurlu bir yaşam sürebilirsiniz. Aynı zamanda, güvenli alanlar oluşturmak ve sağlıklı ilişkiler kurmak için fırsatlar doğacaktır. Geçmişte, yaşadığınız korkular, travmalar ya da zorlayıcı deneyimler sizi etkileyip, bilinçaltınızda yer etmiş olabilir. Bu rüya, bu deneyimlerle yüzleşip, onları aşmanız gerektiğinin farkındalığını gösterir. Geçmişten gelen yükleri bırakmak, ruhsal iyileşme ve özgürleşme sürecinizin başlangıcıdır. Rüyada kovalanmak, korkularla yüzleşme, özgürlüğü yeniden kazanma ve geçmiş yüklerden arınma ihtiyacını simgeler. Gelecekte cesaretli adımlar atmak gerektiğini anlatır.